Yavaş. Şişt, gençler. Siz gidin. Abinizin ince işi var. Ne gülüyorsun lan? Yürü. Yürü. Müjde.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne haber?
İyi, senden?
İyi. Yürüyelim mi?
Olur. Bak.
Ne yapıyorsun ya? Oha, bayağı yaptırdın yani. Acıdı mı?
Çok değil.
Güzel olmuş ama.
Sağ ol. Rahmet ya ne diyeceğim?
Hı.
Kısada okuyan bir arkadaşım var. Onun yerine sınava girecek birini arıyor.
Kim?
Ya sen tanımazsın Fevzi diye bir arkadaşım. Kankam benim. Akşam mahalleye gelecek, tanıştırırım.
Fevzi. Kankan.
Evet.
İyi tamam. Gelsin tanışalım.
Tanışın bakalım.
Bayağı güzel olmuş ama hemen.
Teşekkür ederim.
Beklemiyordum çünkü. Böyle olmuş ya.
Ne haber?
İyiyim, sen ne haber?
İyi ben de. Ne haber?
Nasıl gidiyor?
İyi. Ya Rahmet bu konuda çok iyidir yalnız. Hiç şüphen olmasın, tam bir deha.
Nerede?
Gelir birazdan. Hah bak iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Fevzi bu Rahmet, Rahmet bu da Fevzi.
Memnun oldum kardeş.
Eyvallah.
İşte o matematik dehası arkadaş bu.
Arkadaş.
Benim kafam çok basmıyor abi matematiğe ya.
Ay senin kafan neye basıyor ki zaten?
Bak bak laflara bak.
Kızım ben senin esprilerini bile özlemişim ya.
Tabii canım, işin düşmesi arayacağın yok.
Ha, günahımı alıyorsun ama.
Ay bırak ya.
Ne zaman bu sınav?
Nasıl ya? Bilmiyor musun? Öbür gün sınav. Kızım adamın haberi yok. Nasıl hazırlanacak bir günde sınava?
Ya söyledim ya, merak etme. Rahmet deha gibi bir şey. O hep hazır.
Ha. Öyle bir şey. İyi tamam gidiyorum ben hadi.
Nereye kardeş? Daha yeni geldin.
İşim var benim.
Dursana ya, nereye gidiyorsun?
Yürüyeceğim biraz. Hem sen de arkadaşınla hasret giderirsin işte. Hadi eyvallah. Hadi gençlik, hadi. Hadi prenses, hadi prenses. Yürü lan. Ha abla.
Hı.
Ben sana ne diyeceğim ya? Ben dün şeyi gördüm.
Rahmet.
Müjde? Tamam. Neyse sonra söylerim ya.
Ne haber?
İyi, senden.
İyi, benden değil. Ne yapıyorsun Fiko?
Müjde? Ne haber?
İyi sen?
İyi.
Okula beraber yürürüz diye düşündüm. Kötü mü ettim?
Rahmet, biz gidiyoruz o zaman. Siz konuşun bol bol.
Hı.
Hadi kaçtım biz.
Sen şimdi yolunu uzatmış olmuyor musun buradan?
Oluyorum. Ama dün sen öyle gidince içime sinmedi. Ne yapayım? Seni göresim geldi.
Ha.
Küs değiliz değil mi?
Yok canım. Küs değiliz yani de.
Sen beni kıskandın mı yoksa Fevzi'den?
Yok ya, ne kıskanacağım. Ya evet kıskandım ayrıca. Ne öyle samimiyet herifle?
Ya arkadaşım diyorum ya. Ama istemiyorsan şu sınav işini hallettikten sonra bir daha görüşmem.
Allah mı? İyi görüşme.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.